E işte seri katil prens ve kucaklaştılar. Ya bunlar aslında bizim açımızdan ayıp şeyler. Niye biz Türkiye bu duruma düşsün? Yani bu bir itibar kaybı aslında.
Ay bir de var ya da ay bir de paraya gidiyor bak, on, yirmi beş milyar dolar gelmesi bekleniyor filan var.
Evet, evet, evet.
O da beş milyar, o bir, birisi yirmi beş, birisi beş. Niye o, niye arana? Ha o Katar'mış. Suudi Arabistan'dan yirmi beş milyar gelecek diyor. yirmi beş dolar bile gelmez.
Gelmedi. Gelmedi de zaten.
Gelmez. Gelmez, gelmez. Ne Suudi Arabistan'dan gelmez, Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelmez. Bir tek Katar'dan geldi ve geliyor. Katar'la Türkiye arasında çok enteresan, çok illegal, legal böyle bir karmaşık bir ilişki var. Detayına girmeyeceğim. O, o kadar söyleyeyim.
Aslında o bir üçgen, üçgenin asıl köşesinde, üst köşesinde eşkenar üçgen e, Amerika var.
Yani Amerika her zaman var.
Heh, Amerika var.
Sırf burada yok.
Yani ve e, Amerika'nın hem e, Katar'da hem e, Türkiye'de üsleri var.
Her ilişkide var.
Gerçi İran Dışişleri Bakanı dedi ki e, valla dedi e, yani şey olursa e, Türkiye'deki yani Amerikan üslerini vururuz. E, Türkiye'de de var dendi. E, olsun Türkiye'dekileri de vururuz dedi.
Ya Türkiye'dekilerini vurursa abi başımıza bela ya. Türkiye, İncirlik'te elli tane atom bombası var ya.
Yani <laughs> yani yani yani
Onlar patlarsa, onlar pat, onlar patlarsa hapı yuttuk ya.
ya bu e, öyle-
Adana, Adana diye bir şey kalmaz yani. Güneydoğu bir şey kalmaz. Antep, Adana, Urfa hepsi gider.
hangi Adana derler sonra.
<laughs> Hangi Adana aynen.
<chuckles> Bu tabii e, bu coğrafya dünyanın en belalı coğrafyalarından. Hatta sanıyorum Milenyum konuşmasında e, bir konuşması vardı. E, o zamanki başkan e, e, ne diyordu? Dünyada bütün sorunlar halledildi. Bir tek eski Osmanlı'nın topraklarında devam ediyor. Balkanlarda, Kafkasya'da ve Orta Doğu'da diye. Osmanlı'dan e, dünyaya kalan bir miras olarak bunu e, söylemişti.
Ya bak şimdi bunun söylemesine kimsenin gerek yok. Hiç kimsenin gerek yok. Süper zeki de olmaya gerek yok. Çok çok da böyle komplo teorilerinde falan yazmaya yazmaya da yazmaya da gerek yok.
Clinton'ın sözüydü, evet.
Neden diyeceksin? Neden? Kardeşim Türkiye, Türkiye bir dünyanın merkezi mi değil mi? E merkezi, kimse kusura bakmasın. Ha, bugün Karadeniz'de var mısın? Varım. Akdeniz'de var mısın? Varsın. Ege'de var mısın? Var mısın?
dünyanın en stratejik boğazı olan İstanbul Boğazı'nı kontrol ediyor musun? Evet. Karadeniz'i kontrol ediyor musun? Evet. Ege'de Çanakkale'yi aşağı iniyorsun, Akdeniz'i, Kıbrıs'ı. Bu sırf denizleri söylüyorum. İki, dünyanın en önemli, dünyanın bak dünyanın en önemli üç tane, üç tane ülkesine sınır mısın? Evet. Suriye, Irak, İran.
Evet.
Dünyanın merkezi bunlar. Niye merkezi? Dünyadaki bütün uygarlıklar, bak dünyadaki bütün uygarlıklar aa, bu üç bölgede ve Mezopotamya'da, yani Türkiye'nin bir parçasında. Yani ta Hititlerden, Asurilerden, Kildanilerden, Abbasilerden, Emevilerden, neyse Finikellerden, aklına kim varsa işte Osmanlısı bilme hepsi burada mı? Burada.
Ya yazının başladığı coğrafya.
Dinler hepsi burada mı?
İlk yazının başladığı coğrafya.
Aynen. Yaz, hayır, yazının, felsefenin, tıbbın, matematiğin, geometrinin hepsi burada olmuş. Olmuş mu? Olmuş. Kimse hayır diyemez. Üç, dinler burada olmuş mu? E olmuş.
Evet.
Şimdi dolayısıyla Türkiye'yi görmezlikten hiç kimse gelemez. Bak hiç kimse gelemez. Üç, dört. Bugün Türkiye olumlu olumsuz. Eğer olumlu kullanırsan olumlu, kötü kullanırsan kötü. Bugün Türkiye kardeşim dört yüz yıl, dört yüz yıl Orta Doğu'nun büyük bölümünü yönetmiş mi? Yönetmiş.
Yönetti. Evet.
Balkanları, Balkanları ta Bosna'dan tuttur da ta Avusturya, Viyana kapılarına kadar Kosova'dan altı yüz yedi yüz yıl orada bulunmuş mu?
Viyana'ya kadar.
Bulunmuş. Kafkaslar'da bulunmuş mu? Bulunmuş. Orta Asya'dan gelmiş mi?
Afrika'da.
Gelmiş mi?
Afrika'da.
Gelmiş. E ne yapalım? İran'ı yönetenler hepsi Türk mü? Yani Persler gel Persler gelmeden önce İran yöneticilerin büyük bölümü Türk. Tarih boyunca.
E, şu anda da öyle.
Ha şu anda Azeri Türk bölümü.
E, Ali Seyyid Hamaney de e, değil mi?
Evet, dedin doğru. Evet.
Paşinyan şeyde e, Beze, Pezeşkiyan de.
Pezeşkiyan. Evet. Yani annesi Türk. Şimdi dolayısıyla böyle bir ülkenin bu kadar önemli geçmişiyle birlikte bugünkü konumu, şimdi bugünkü konumu ne demek? Kardeşim bugün seksen doksan milyon nüfusumuz var mı? Var. Bütün zenginliklerimiz iyi değerlendir, bak iyi değerlendirilse var mı? Var. Üç, insan gücümüz var mı? Gerçekten Türkler, dünyanın her tarafında Türk var bugün. Dünyanın her tarafında. Çalışkan mı?
Evet.
Çalışkan.
Evet.
Becerikli mi? Becerikli. Zeki mi? Zeki. Mustafa Kemal'in dediği gibi. Ama bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. İyi kullanmak gerekiyor. Ama kötü yerde kullanırsan başına bir sürü bela alırsın. Memleketinde batar. Yani sosyolojik olarak batar, çürür, paslanır, sefalet içinde, açlık içinde, yoksulluk içinde çırpınır çırpınır dururuz hep beraber. Nitekim de halimiz bu. Başka da bir durumda değiliz.
E işte e, emekliye maaş veremiyorsun.
Yani çok fazla uzatmaya gerek yok.
Bunca yıl, yirmi yıl, otuz yıl prim ödemiş emekliye maaş veremiyorsun. Onun daha doğrusu yaşayabileceği ortalama standardı sağlayamıyorsun. Bırak refahtan vazgeçtik, konfordan vazgeçtik. Ve ondan sonra diyor ki utanmadan bakan, efendim diyor Gabar petrolü diyor biraz oradan kazan.
Ya zaten veremiyorsun.
Ya Gabar petrol dediğin Türkiye'nin ürettiği petrolün şu anda yüzde onu bile değil. Türkiye'nin günlük tüketiminin yüzde onu bile değil.
Şimdi orada var. Bu neden biliyor musun? Bak maaş vermiyorsun lafı aslında biraz gaddarlık. Neden gaddarlık onu anlatayım. Bu naçizane ben çok ekonomiyle çok fazla uğraşmam. Yani biliyorum da uğraşmam.
Sen de Nagihan gibi bir yorum yapma sakın.
Neden? <laughs> Yok oralara girmiş. Şimdi kardeşim bir vatandaş ortalama ortalama ne kadar çalışıyor sonra emekli oluyor? Ortalamasını söylüyorum otuz yıl. Değil mi?
Evet,
Tamam. Şimdiki bugünkü bugünkü rayiçle bugünkü rayiçle devlet senden çalışırken çalışırken ayda ayda ortalamasını söylüyorum. yedi ile on bin lira kesiyor mu? Kesiyor. Değil mi?
evet,
Yani çalışırken çalışırken. Şimdi düşün ayda yedi bin sekiz bin senede ne diyor? Senede yüz bin ediyor yaklaşık olarak şimdi söylüyorum. otuz yıl üç milyon.
evet,
Bak otuz yıl üç milyon. Şimdi o üç milyonu sen biriktirmiş olmasaydın, yani devlete vermemiş olsaydın, üç milyon bugün sende olsaydı ve sen bunu bankaya koysaydın, senede bir buçuk milyon faiz alacaktın. Şimdi bir buçuk milyon faizin on ikiye böl, yüz bin alacaktın. Bu kadar basit bir matematik.
evet.
Ama devlet onun için gaddar. Onun için gaddar. Doğal hakkını vermiyor. Bak normal hakkını. Bu senin normal hakkın. Yani diyelim ki sen sen çalışırken devlete vergi, yani devlet kesintilerini bana versen, ben de o parayı değerlendirsem, otuz yıl sonra ben sana paranı geri iade etsem, sen köşeyi dönersin. Ama yapmıyor işte bunu.
Ha, şimdi ha
Çünkü gaddar. Devletler gaddar abi.
abi devlet o kendi hesabını tutturmaya çalışıyor. Devletin gözünde vatandaşın bir anlamı kalmıyor o zaman. Yani devlet kendi hesabını tutturacak, borcunu ödeyecek. O yüzden devletin ödeyeceği iki trilyon yedi yüz milyar faiz vatandaşın e, emekli maaşına verilecek zamdan çok daha önemli. Çok daha önemli.
E peki Batı'da niye tutturmuşlar bunu?
Ha şöyle Batı Batı sana e, Londra mahkemelerini e,
Yani Batı'da
tahkim kabul etmezsen borç bile vermiyor.
Hayır, vatandaş bağlamında söylüyorum. Yani bugün bir Almanya'da çalışan bir vatandaş emekli olduğunda alıyor parasını, sağlık sigortası var, sağlık garantisi var.
Tabii, tabii.
Tatiline gidiyor, geziyor, tuzuyor. Londra'da bin beş yüz sterlin emekli maaşı, işte Avusturya'da şu kadar, Danimarka'da şu kadar, neyse. Krallar gibi yaşıyorlar, keyiflerine bakıyorlar.
Evet.
Neden? Çünkü kazık atmıyor vatandaşına. Kazık atıyor vatandaşına.
Hah, hah.
E bizde kazık atıyor vatandaşa.
Ve bir de işte ödediği primin karşılığında onun oranlaması ölçüsünde maaşını veriyor. Ve o maaşla da Alman geliyor, kışı Antalya'da geçirebiliyor. Rahatlıkla geçirebiliyor üstelik.
Sırf Antalya'da e, tatilini geçirmeyi bırak.
Mesela, evet.
Hayır, bir, ben bir örnek vereceğim sana, onu bırak. Ee, biliyorsun benim yıllardır Kıbrıs'ta evim vardı iki sene öncesine kadar.
Ha, evet.
Londra, şey, Kıbrıs'ta K K T C'de yani kuzeyde e, en az ben atıyorum yani on bin civarında İngiliz var. Daha fazla da olabilir. Şimdi adam ev almış, ev almış. Bırak kirayı. Ev, ev. Geliyor şeyde yüz elli bin sterline ev alıyor. Senin dediğin gibi emekli maaş, maaşıyla sekiz ay sıcak bir ortamda, yani havası sıcak olduğu için bayılıyor İngilizler.
Evet.
Bahçede oturuyor, havuza giriyor, keyfine bakıyor, içkisini içiyor, bilmem ne yapıyor. O emekli maaşıyla krallar gibi yaşıyorlar. Ben gördüğüm için, yani benim komşularım bile vardı. Şimdi böyle bir iş var. Yani bırak hani üç, bir hafta, iki hafta tatile gelmek yani.
Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Bizden prim kesiliyor. Çalışanlardan e, emeklilik için sigorta primi kesiliyor. Bir de burada e, işveren payı var. Bir bölümü işverenden kesiliyor. E, oranını tam bilmiyorum şimdi. Bir bölümü işçinin maaşından, bordrosundan kesiliyor. Arkadaşlar teşvik deyince diye bir e, şey var. E, onun birincisini getirelim. Bak nereye nasıl gidiyor e, paralar. Öyle teşvikler veriyor ki devlet e, Türkiye'de e, çalışanlara. Ne yapıyor bak? E, bu karar kapsamında aşağıda belirtilen destekler verilir diyor. Bunun bir öncesi miydi bu? Birinci buydu. Bir dakika. Ha, e, efendim gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, vergi indirimi, vergi indirim oranı yüzde yüz, yatırıma katkı oranı yüzde seksen beş, yatırım katkı tutarının yatırım döneminde kullanılabileceği yüzde yüz, sigorta primi işveren hissesi desteği. Yani işçiden kesiliyor, işverenden kesilmiyor. Niye? Teşvik. Yatırım yapmış adam oraya. Ya bu sigorta sistemiyle ilgili bir şey. Çünkü ileride alınacak maaşlar buna göre belirlenecek. Sen niye işveren payını almıyorsun da işçiden söke söke zaten adam zor geçiniyor alıyorsun.
Enerji desteği, nitelikli eleman desteği yetmiş milyon liraya kadar. Düşünebiliyor, asgari ücretin bilmem kaç katı. Yani ne diyor? Sen ben oraya doğru dürüst mühendis getireceğim diyor. Ee, o zaman diyor tamam nitelikli e, eleman desteği veriyorum sana diyor. Enerji desteği işletmeye geçiş tarihinden itibaren on yıl iki yüz bin lirayı iki yüz milyonu geçmemek üzere yüzde elli elektrikten indirim yapıyor. Yani e, bunlardan sonra zaten adam vergi vermiyor, sigorta primi vermiyor, onu vermiyor, elektrik parası bile vermiyor. Üstelik kullandığı kredinin iki yüz elli milyon liraya kadar gene teşvik var. E, ama çalışana gelince bunların hiçbiri yok. Adam prim ödemiş.
Ya sen de yani büyük şeyler yapıyorsun. Şimdi bu ülke kapitalist bir ülke değil mi?
Evet,
Sistemi itibariyle. Yani burası sosyalist bir ülke değil ki. Tabii ki sermayeden yana olacak. Senden mi yana mı olacak? Tabii ki üç tane işçi sokağa çıktığında tabii ki o işçiler dövülecek. Tabii ki grev hakkı olmayacak. Tabii ki işveren istediği işçiyi atacak herhangi bir gerekçeyle. Tabii ki iş, işçilere asgari ücret veri, asgari ücret yükseltilmeyecek. Tabii ki vergiler tepesine bindirilecek. Tabii yoksullaştırılacak. Bu normal yani.
evet.
Çok şey, şeysin sen, duygusal davranıyorsun bu konuda.
Bak teşvik deyince diye bir de bir belge var bak. Ne kadar basit. Bakın e, bakanlıklar yok, şu yok, bu yok. Tek imza. Bak teşvik deyince diye bir e, şey var arkadaşlar. O fotoğrafı verin. Tek imzaya bir kişi Cumhurbaşkanı konuyor önüne, gel, gel diyor sekreterine şeyine yazdırıyor bunu. Açar mıyız onu arkadaşlar? Teşvik deyince. Bakın bu resmi gazeteden alınmıştır. Konya ilinde yapılacak olan direkt soğutmalı slab döküm yöntemiyle sıcak veya işte haddelenmiş yassı yapacak proje bazlı devlet yatırımı verilmesine ilişkin ekli kararın yürürlüğe konulmasına dört yüz yetmiş dört sayılı kanunun bilmem kaçıncı maddesi gereğince e, Cumhurbaşkanı kararnamesinin üç yüz dokuzuncu maddesi gereğince karar verilmiştir diyor. Cumhurbaşkanı karar verilmiştir diyor. Bunu da bakanlık takip eder diyor. Az önce okuduğumuz maddeleri koyarlar ve e, bir kişi ya. Ya bunun bakanlığı yok mu?
Yok.
Bununla ilgili bir gerekçe yok mu? Şey yok mu?
Yok. Adı üzerinde Cumhurbaşkanı sistemi.
E, ama yani Cumhurbaşkanı sistemi ama devlet senin demiyor kimse. Babandan kalmadı.
Ya adı üzerinde Cumhurbaşkanı sistemi. Burası Amerika değil.
O zaman e,
Kongre, kongre, mongre bilmem ne yok. Cumhurbaşkanı ne derse o olacak.
varlık fonu şirketlerini de bir verelim arkadaşlar. Bak Cumhurbaşkanı Türkiye'nin